Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız şu sıralar? İnşallah iyisinizdir. Temennimiz, duamız bu yönde. Tabii ki içinde bulunduğumuz durumlar, şartlar bizi biraz zorlamış olsa da inşallah daha güzel günler göreceğiz dua ederek, çalışmaya devam ederek. Bu yayınımızda sizinle konuşmak istediğim, paylaşmak istediğim konu, geriye dönüp baktığınızda ve bundan sonra önünüze baktığınızda istikametiniz üzere misiniz? Yani e, yola çıktığınızdan beri sınav sürecinde olsun ya da her ne çalışma yapıyor iseniz devam ediyor musunuz? Yani kendinizi kontrol etmenizi istiyorum sizden. E, ara ara bir durup bir dikiz aynasına bakıp sonra da bir yola bakıp e, hala hedefime giden yolda mıyım? Yoksa e, hedef değiştirip ya da yan yollarda başka işlerle mi meşgul oluyorum? Bunu kontrol etmeliyiz arkadaşlar. Çünkü hedefimize ulaşmaya çalışırken bizi farklı yerlere çeken günlük meşgalelerimiz oluyor. Duygular, düşünceler, gelişen dış şartlar oluyor. İçinde bulunduğumuz şartlar hepimizin malumu. Dolayısıyla da bizler de bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bu yayınımda sizlere bahsetmek istediğim biraz da böyle e, gönlünüzü ferahlatmak ve gittiğimiz yolda bize yardımcı olacak ayetlerle e, biraz desteklemek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi Kur'an-ı Kerim'de e, bir suremiz var. Adı İnşirah. Rabbimiz bize bu surede nelerden bahsediyor? E, tabii ki surenin indiriliş sebebi Peygamber Efendimizin zor günlerinin arkasından kendisine teselli olsun diye gönderilmişti. Ee, sebebi nüzulü, işte Kur'an'daki, tefsirdeki yerine ben e, girmeden bize nasıl rehberlik yapacak ona değinmek istiyorum. Günümüzde içinde bulunduğumuz durumlarla nasıl bağdaştırmalıyız, nasıl e, anlamalıyız, kendimizi e, nasıl muhatap almalıyız, e, bu sureleri, ayetlere nasıl bakmalıyız? Bu, buraya ufaktan bir değinmek istiyorum. İlk ayetinde e, bize ne diyordu Rabbimiz? Senin bağrını açıp genişletmedik mi? Yani e, Peygamber Efendimizin yükünü hafifletmişti. Hatırlarsınız birçok işkenceler görmüştü, birçok e, taşlamalara, e, işkembelerle, e, işkencelere kadar e, Kabe'de namaz kılarken başına deve işkembesi koymuşlardı. Birçok e, görmüş olduğu işkenceyi boykot etmişlerdi. Aç bırakılmıştı. Bunların hepsini göz önüne bulundurduğumuzda Peygamber Efendimizin nasıl bir yükü olduğunu hepimiz az çok biliyoruz. Dolayısıyla Rabbimiz de onu bu ayet-i kerimelerle aslında biraz rahatlatıyor, teselli ediyor. Biz de tabii ki Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e indirildi fakat biz de inananlar olarak bu ayetleri muhatap almalıyız. Ve günlük yaşantımızda da bunları uygulamaya çalışmalıyız. Ee, bir zorluğa, bir darlığa düştüğümüzde bunları hatırlarsak işimiz biraz olsun e, kolaylığa çıkabilir, bize e, ferahlık verebilir. Buradaki hepsini tek tek sizlere hani ayet meal şeklinde yapmak istemiyorum açıkçası. Biz buradan ne değerlendirebiliriz ona bakalım istiyorum. Ee, senden yükünü indirmedik mi diyor ikinci ayette. E, tabii ki Rabbimiz e, yüklerimizi hafifletsin. Dualarımız bu şekilde olmalı. E, tabii ki hafifletiyor. E, fakat kuluz, yani imtihan da edilmemiz gerekiyor. Buna da biraz e, sabır ve hoşgörü göstermemiz gerekiyor ki Allah'ın rızasını kazanabilmemiz için. Ve diğer ayette ne diyor ki sırtının bütün kemikleri gıcırdamıştı. Yani o kadar çok yükü vardı ki burada manevi bir şeyden bahsediyor. Yani fiziksel olarak değil de, çünkü yükü zaten Peygamber Efendimizin fiziksel değildi, hepimizin malumu. E, manevi bir yüktü, manevi bir sorumluluktu. Senin şanını, şanını yüceltmedik mi diyor dördüncü ayetinde. E, tabii ki nasıl yücelecek bizim şanımız? Allah'ın gönderdiği takdire rıza göstererek, sabır ve hoşgörü göstererek e, yücelecek. Çünkü Allah'ın e, bize göstermiş olduğu sabırdan, bizim yaptığımız e, günahlarımızdan, hatalarımızdan sebeple bizi helak etmiyorsa, bize kötülük e, vermiyorsa, yani imtihan ediyorsa, e, bu nedir aslında? Bizim tabii ki e, inşallah ahirette şanımızın da yüceltilmesini sağlayacaktır. Buna ahiret gözüyle bakmamız gerekiyor. Tabii ki dünyada da çalışmalarımızın, Allah'a sığınmalarımızın karşılığını mutlaka alacağız. E, tabii ki çalışmaya gayret gösterirsek ve yolumuzdan, istikametimizden ayrılmaz isek. Çünkü e, yola çıkan hiçbir yolcu şer üzere çıkmak istemez. Herkes e, iyi niyetle, hayır akıbet dileyerek e, yola çıkar yolculuğunda. Dolayısıyla da bizim de e, isteriz ki hem dünyada hem de ahirette mahcup olmayalım. Allah hiçbirimizi mahcup etmesin. Beşinci ve altıncı ayetler arkadaşlar daha derin manalar içeriyor ki bizim en çok muhatap almamız gereken, e, içimize işlemesi gereken e, ayetler bunlar diyebiliriz. E, burada suredeki ne diyor beşinci ayet? Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık var. Yani e, baktığımızda Rabbimiz diyor ki evet zorluklar var.
Mea ifadesi kullanılıyor. Mea Arapçada biliyorsunuz karşılığı e, beraber anlamına geliyor. Zorlukla beraber kolaylık var. Sonraki ayette ne diyor? İnne me'al usri yusra, yani mutlaka zorlukla beraber kolaylık var. Yani şunu demiyor, e, bunu yanlış anlamayalım, zorluktan sonra kolaylık var demiyor. Zorlukla beraber kolaylık var. Yani e, bizler yola çıkıyoruz, e, her şeyin zor olduğunu düşünüyoruz. Fakat aslında onun içindeki o kolaylığı da görmemiz gerekiyor. Yani bizim esas tesellimiz burada. E, yolun mesela e, şöyle düşünebiliriz. Hava şartları çok kötü olabilir. Fakat yolumuz düzse deriz ki ya Allah'tan e, şu yolumuz yokuş değil ya da işte çamurlu değil. Ya düz asfalt yolda gidiyoruz da sağ salim gidiyoruz. Çünkü bir patikadan, bir tepeden de geçmek zorunda kalabilirdik. Eğer o tepeden geçerken bir asfalt düz yol var ise bu yolun bize e, yoldaki kolaylıktır aslında. Çünkü yolculuk meşakkatli bir iştir. E, bu da bize kolaylıktır aslında. Böyle de düşünebiliriz. E, bu da bize daha çok teselli olur, içimizi ferahlatır diye düşünüyorum. Ve yedinci ayet diyor ki, boşa çıktığında, yani bir işin bittiğinde hemen kalk, başkasından başla, başkasına çalış, başkasına yorul. Çünkü insan fıtratı, insan zihni boşluk kaldırmaz arkadaşlar. Dolayısıyla da kendimizi bir işi bitirdiğimiz takdirde ertesi hemen arkasından yeni bir işe başlayarak, yeni bir işe koyularak, yeni bir hedefler belirleyerek başlar isek psikolojik olarak da aslında sağlam durmuş oluruz. Sağlıklı olmamızı sağlayacaktır. Ve bunun neticesinde ve ancak Rabbine rağbet et, hep ona yönel diyor. Tabii ki bizim istikametimiz, iyi niyetimiz Allah'ın rızası olmalı. Allah'ın bize hayır olarak gösterdiği yolu istemeliyiz ondan ve onun takdir ettiğine rıza göstererek, tevekkül ederek yaşamaya çalışırsak tabii ki bize zorlukla beraber kolaylığı da görmüş oluruz. Yoksa hep zorluğa bakarsak kolaylıkları görmeyiz. Bu kez de daha çok zorlanıp yıpranmış oluruz arkadaşlar. Mutlaka her zorluğun yanında, arkasında değil, yanında, beraberinde bir kolaylık olduğunu unutmayalım. Hedefinizden, istikametinizden, e, gittiğiniz, doğru bildiğiniz, hak bildiğiniz yolda istikametinizden ayrılmayın arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim aslında daha fazla, fakat e, yayını uzatmamak adına ve sizleri de sıkmamak adına kısa kesmek istiyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.